Başlayayım. Sabahtan hemen geldik buraya. Saçım, ben prenses gibi hissettim kendimi. Saçım, makyajım, Ezgi Hanım'la her şey kurallı <laughs> oldu. Ama çok güzel oldu. Onsuz olmazdı. Onu şimdiden söyleyeyim.
Tamamen haklı. Ezgi Hanım buranın müdürü. Yani bir numara.
Evet, tamamen müdürü.
Ezgisiz hiç olmazdı. Arkadaşlarım eğlendi. Geldik. Çok güzel zaman geçirdik. Ya siz burayı tutmayı düşünüyorsanız buradan başka bir mekan, kaç kişi bana bugün geldi ki? Dediler ki burası en güzel geldiğimiz düğündü. Hem yemekleri hem hizmeti hem organizasyon.
Evet, benim arkadaşlarım da aynı.
1.30'da geldik, başladık. Şu an bilmiyorum saat 11 mi 12 mi?
Evet, saatini de bilmiyoruz.
2'ye kadar devam edeceğiz.
<laughs>
Dans ettik. Müzik çok güzeldi. DJ muhteşem. Yani her istediğimiz oldu. Ya mutluyum. Bundan sonra bir de ne olursa olsun hala mutluyuz.
Ama biliyoruz ki eğleneceğiz.
Ama yine not çekin.
Yani.
Ezgi Hanımsınız. Buna bir de ben kolay bir insan değilim.
Evet.
Ezgi'nin geri ileri isteklerim vardı.
<laughs>
Hepsini onayladı. Çok güzel geçti zamanımız. Yani burayı mutlaka tutun. Liya O 1 numara.
Süperdi. Yeah. Mua.